Bunlardan daha iyi bir şahit bulunabilir mi? Nasreddin Hoca'nın Akşehir kadısı olduğu zamanda makamına bir adam girer. Bu adamın sıkıntısı olduğu hareketlerinden kolaylıkla sezilmektedir. Hoca, “Anlat bakalım, nedir derdin?” dediğinde adam, “Kadı efendi benim bir tamburam vardı, onu filan adam çaldı, ondan davacıyım.” der. Kadının emri üzerine davalı huzura çağrılır. Kadı, “Sen bu adamın tamburasını çaldın mı?” deyince adam, “Hayır Kadı Efendi, bu tambura benim babamdan kalmıştır. İstersen şahitlerimi getirebilirim.” der. Kadının emri üzerine şahitler davet edilir ve onlardan birincisine tamburanın sahibi kimdir diye sorulduğunda şahit, “Tambura dava edilen adamındır.” Öbür şahit de, “Evet, aynen öyledir. Hatta ben tamburanın 5 teli olduğunu bile biliyorum.” der. Şahitlerin anlattıklarını duyan şikayetçi ifadelere itiraz edince Kadı Efendi sebebini sorar. Bu defa şikayetçi adam, “Kadı Efendi, şahitlerden birisi düğünlerin köçeği, birisi şarkıcı, birisi de” deyince kadı adamın sözünü keser ve “Be adam, böyle bir davada bunlardan daha iyi bir şahit bulunabilir mi?” deyiverir.